Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videomu çekiyorum. Minecraft videosu çekiyorum. Uzun zamandır video atmıyordum. Bu yüzden bugün yani biraz fazla video gelebilir. Bugün Hardcore Minecraft'ımı açıyorum ilk defa. Yani Hardcore Minecraft'ımı açışım. Ben daha önce bu Minecraft oynadığım için bu bir sürü dünyam var. Ama o dünyaları kullanmıyorum. Yani ben bunu şey kullanacağım. Yani bu dünyayı kullanacağım. <laughs> Dilim dolandı. Bu hardcore serim bu olacak. Yani tam olarak hardcore açamıyorum bilgisayarda olmadığı için ama olsun. Biz yine devam edelim. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Desteklerinizle birlikte kanalımı büyütmeyi düşünüyorum. Zaten o şekilde büyüyeceğim. O nereye geldik böyle ya? Karlı kışlı bir yere. Neyse, en azından şey var burada. Kır bu. En azından taşlar dışarıda. Ama burada koyun bulunur mu ki? Koyun bulmam lazım benim yatak yapmak için. Tamam. Bu arada arkadaşlar çok az burnum akıyor yani. Hastayım denemez ama çok az burnum akıyor. Ama yine de video çekiyorum size. Bakın, görün görün. Şimdi şey yapayım ben. Şunları hemen çevireyim. Çevir çevir. Bunu biraz da çubuk. 16 tane yeter. Şimdi koy bunu. Tahta kazması sadece yeter. Kır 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 kır. Tamam. Gel. Burada taş vardı değil mi? O zümrüt de var. Ama zümrütü alamam. Çok bir işime de yaramaz zaten köy bulmazsam. Yürüme sesi çok rahatlatıyor ya. Dur şuradan taş kazmaya başlayayım ben. Zümrütü tabii kazmıyorum ama kömür çok güzel olur kömür. Fırın da yapacağız ya. Kömür zaten buralarda çok bulunur. Of, bol bol kömür damarı resmen. Çok güzel kömür damarı bulduk ama çok almayacağım ya. Zaten bir tane 8 tane pişirdiği için bol bol alacağım ama sonrası taş kazmayla alırım. Şunları biraz daha kaz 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 kaz.
Dur ya, niye bu kadar zahmet ediyorum ki? Şu taş kazmaya yetecek kadar şey var. Hemen taş kazmayı yap. Biraz canı azalacak ama ne olur, ne olur ki? 18, 19 ve 20. Tamam, bunların hepsi kömür zaten diğerleri. Şunlardan taş kılıç yapacağız. Taş balta yapacağız. Şunları şöyle alayım ben. Bunu böyle, bunu da böyle. Bundan ne olur ne olmaz şöyle alalım. Bu da işe yarayabilir çünkü. Bir de kömürlerimi de aldık. Kömürlerimizi de aldık. Eğer demir bulursam zümrüt de alacağım, ne olur ne olmaz. Köy buluruz, işimize falan yarar. 15 kömür yeter arkadaşlar. 14, 15. Bunlar da ziyan olmasın, hadi alayım. Tamam. Arkadaşlar, aslında videoyu çok çok uzun tutmak istemiyorum. Zaten şarjım da bir hayli az. Bu kadar da kısa sürsün istemiyorum ama yani şarjım bitebilir. Video boşa falan gider. O yüzden üzülürüm sonra. Biraz gezineyim, koyun arayayım. Ondan sonra videoyu bitiririz zaten. Hatta direkt şu madenin önünde durayım ve kaydedeyim. Sonra da abone olup like atırsanız çok sevinirim. Bana çok destek olmuş olursunuz ve bye.